Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlar. Evet, yeni bir tarot açılımıyla <laughs> karşınızdayım efendim. Bugün aklınızdaki kişiye soracağız. Yakın gelecekte size yönelecek mi? Buna bakacağız sevgili dostlar. Lütfen sizler de o güzel enerjinizi gönderin, odaklanın sevgili Başaklar. Hep beraber açılımımıza başlayalım efendim. Evet, bu aklınızdaki kişi tam da şu anda mevcut enerjilerinde neler var? Kendi hayatında nelerle uğraşıyor? Hep beraber buna bakacağız. Sevgili Başaklar, derin derin nefes alın. Aklınızdaki kişiye odaklanın efendim. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Zamansız zamana bir açılım. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Evet, hadi bakalım. Kartlarımızı sizin için güzelce karıştırdıktan sonra ilk kartımız gelsin. Bismillah diyelim. Mevcut enerjileriyle başlıyoruz efendim. Sezgiler ve rüyalarla geldi aklınızdaki kişi sevgili Başaklar. Şans, talih dedi. Mücadele. Detaylandıracağız efendim, hiç merak etmeyin. Bu arada sevgili dostlar, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, e, ilişki analiz haritası olur, bir yıllık öngörü, tarot açılımı isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili Başaklar. Evet efendim, devam ediyoruz. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle devam ediyoruz. Bu kart gelmek istedi. Aldık, kabul ettik tabii ki. Evet efendim. Şimdi aklınızdaki kişi sezgilerle ve rüyalarla geldi sevgili dostlar. Yani şu anda bu kişinin sezgileri artmış olabilir. Daha fazla eğer vardıysa bile güçlenmiş, daha çok güçlenmiş olabilir. Öte yandan bu kişi haberci rüyalar alıyor olabilir şu anda sevgili dostlar. Ee, işaretçi semboller alıyor olabilir. Öte yandan şans, talih istediği bir durum içerisinde. Yani hayatında artık şans benden yana olsun, talih yüzüme gülsün dediği enerjilerde olabilir. Çünkü bununla ilgili bir mücadele var bu kişide sevgili dostlar. Çok fazla hayatında mücadele eden, çok fazla uğraşan bir kişi olarak geldi şu anda bize.
Kariyerle alakalı, işle alakalı, parayla alakalı çok fazla mücadele ediyor ve aynı zamanda da sabır gösterdiği enerjilerde. Çünkü çok fazla zorlanma var burada sevgili Başaklar. Bakın burada zorlanma kartını verdi bize. Evet, bu alanlarında inanılmaz zorlandığı enerjilerde geldi. Farkındalık arıyor efendim bu kişi. Ee, ve fedakarlık yapıyor aslında. Bir durumla alakalı kendinden ödün veriyor olabilir. Bir konuyla alakalı, belki de bir kişiyle alakalı fedakarlık yapıyor efendim bu kişi. Kendinden ödün veriyor. Ee, öte yandan hayatında da aslına baktığımızda çok da güvende hissetmediği, çok da huzurlu olmadığı enerjilerde geldi. Yani şu andaki mevcut hayatı neyse bu kişinin, bu kişi kendini güvende hissetmiyor ve çok fazla huzursuz olduğu enerjilerde geldi sevgili Başaklar. Aklınızdaki kişi efendim. Evet, mevcut enerjileri bu şekilde geldi sevgili Başaklar. Aklınızdaki kişi. Şimdi sorumuzu soralım efendim. Bakalım. Tam da şu anda an itibariyle soruyoruz sevgili Başaklar sizin için. Yakın gelecekte size yönelecek mi bu aklınızdaki kişi? Hadi bakalım. Kartlarımı sizin için karıştırıyorum. Lütfen sizler de aklınızdaki kişiye odaklanın sevgili dostlar. Tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişi yakın gelecekte size yönelecek mi dedim. İlk kartım gördüğünüz gibi kendini attı ve aldım, kabul ettim sevgili dostlar. Aziz kartıyla geldi. Evet. Hadi bakalım, bismillah devam edelim. Kupa beşlimiz var. <clears throat> Ay kartımız var sevgili dostlar burada. Devam edelim. Aklınızdaki kişi yakın gelecekte size yönelecek mi dedim. Şeytan kartı, Azize kartı, şu kart gelmek istedi ve değnek altılısıyla geldi. Evet. Şimdi sevgili Başaklar, bu kişi Aziz kartıyla geldi. Aranızda din ya da kültür farklılığı olabilir. Bu kişi toplumun dediklerine çok önem veren bir kişilik yapıda olabilir. Öte yandan bu kişi evli olabilir ama evli olmak zorunda da değil. Lütfen herkes kendi hikayesine göre alsın ve kolektif açılım olduğunu unutmayalım sevgili dostlar.
Ee, öte yandan e, şu anda belki de siz evlisiniz. Belki de e, bundan da bahsediyor olabilir. Dediğim gibi lütfen herkes durumuna göre alsın. E, ama bu kişi sevgili dostlar sizinle alakalı ne olursa olsun bir pişmanlık içerisinde. Belki size yaşattıklarıyla alakalı, belki yaşatamadıklarıyla alakalı keşkeler içerisinde geldi bu kişi. Yani keşke şöyle yapmasaydım, keşke burada bunu deseydim, keşke burada şunu demeseydim gibi enerjiler çalıştırıyor. Öte yandan burada yine sizinle alakalı net olmayan durumlar var diyor. Yüzleşmekten korkmuş bu kişi bugüne kadar belki de. E, yüzleşmekten kaçan, korkan bir kişilik olabilir. E, aranızdaki şüpheler, belirsizlikler devam ediyor e, diye geldi kartlar bize. Öte yandan bu kişi her şeye rağmen tutku çalıştırıyor sevgili dostlar. Şeytan kartıyla geldi. Çok fazla tutku çalıştırıyor size bu kişi. Bu kişi ister istemez size bağımlı olmuş, bağlanmış sevgili dostlar. Ve aranızda sırlar olduğundan bahsediyor. Ee, gizli kalmış durumlar var sevgili dostlar. Bundan bahsediyor ve bu kişi egolu olabilir, bu kişi bağımlı olabilir, tütün bağımlısı, alkol bağımlısı olabilir. Ee, ya da sevgili dostlar paraya bile bağımlı olabilir. Yani maddi olanaklara bağımlı bir kişi de olabilir. Egolu, kibirli de aynı zamanda. Ama yakın gelecekte size yönelecek mi dediğimizde evet, sorumuzun cevabı evet olarak geldi sevgili dostlar burada. Ee, yani burada e, günler, haftalar, en fazla haftalar içerisinde sevgili dostlar, bu bir, bir haftada olabilir, iki haftada olabilir ama haftalar içerisinde bu kişi sizinle ilgili e, size yönelecek, size e, bir adım atma olasılığı geldi. Size yönelme olasılığı yüksek geldi sevgili Başaklar. Ee, evet, kartları topladım artık. Normalde toplamıyordum ama bazen refleks oluyor. Şimdi sevgili dostlar, bu aşkın üstüne, e, bu açılımın üstüne, yani bu aklınızdaki kişiyle alakalı aşk kartlarımdan mesaj almak istiyorum sizler için. Sevgili Başaklar, güzelce karıştıralım efendim kartlarımızı. Bakalım mesajı ne olacak? Bu aşkın ve bu açılımın üstüne ne söyleyecek aşk kartlarımız sizin için sevgili Başaklar? Güzelce karıştıralım efendim kartlarımızı. Karıştırmak önemli. Zorluyor beni şu anda kartlar.
Evet, güzelce karıştıralım. Bakalım mesaj ne yönde olacak efendim. Hadi bakalım, bismillah. İlk kartımızı alalım. Koşulsuz aşk dedi sevgili dostlar. Aşkınız en özgün ve derin haline doğru evriliyor. Kimse sizi ruh eşinize karşı döndüremez. Aşkınız her türlü koşuldan arınmış olarak gerçek haline ulaşmıştır dedi. Yani e, burada koşulsuz, birbirinden hiçbir şey beklemeyen bir aşk var sevgili dostlar. Bundan bahsediyor. Evet efendim. Diğer kartımızı alalım. Yine sizler için sinyal dedi. <laughs> Kalbinizi açın, dua edin, haya, e, hayalinizde canlandırın ve olumlamalarınızı söyleyin. Gerçek aşkın sizi bulması için sinyal geldi diyor sevgili dostlar. Evet efendim, e, bakın mevcut enerjilerinde de bu kişi e, bundan bahsetmişti. Sezgileri çok kuvvetli gelmişti. Yani bu sinyali karşı taraf zaten alıyor. E, siz de kimileriniz de almaya başlamış olabilir. E, ama e, eğer ki ben anlamıyorum diyorsanız belki de görmüyorsunuz. E, bol bol dua edin, görmeye niyet edin sevgili dostlar, olumlama yapın. E, bu sinyalleri göreceksiniz dedi kartlar bize efendim sizin için. Bir kart daha alalım sevgili Başaklar. Benzersiz. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamak bir işkencedir ve size ve sizi gerçekten e, e, ve sizi gerçek ve e, yeri doldurulamaz siz olma şansınızdan mahrum bırakır dedi. Eğer böyle bir kıyas içerisindeyseniz bu aklınızdaki kişiyle ilgili bu mesaj size geldi sevgili Başaklar. Buraya ben bir kart daha almak istedim sizin için efendim. Bakın kültür ve din farkı. Mevcut enerjileri de sizinle ilgili bunu söyledi değil mi biraz önce? Aranızda eğer böyle din kültür farkı varsa bu mesaj size sevgili Başaklar. Din, kültür veya dünya görüşünüzdeki farklılık ilişkinizi etkiliyor. Kalbinizi dinleyin. Eğer o gerçekten doğru kişi ise bundan eminseniz ama bakın. Eminseniz diyor.
E, farklılıklarınızdan ziyade ortak noktalarınıza odaklanın dedi sevgili dostlar. Evet efendim, sizler için de açılımımız bu yöndeydi sevgili Başaklar. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Kolektife şifa olsun. E, ama kolektif açılım olduğunu unutmayın lütfen. Net cevaplar için bireysel danışmanlıklar almayı unutmayın sevgili dostlar. Efendim, yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili Başaklar.